İç hastalıkları uzmanı, en sevdiğimiz doktorumuz Doktor Ayça Kaya.
Şaka ya o.
Hoş geldin.
Ayça neler var bugün?
Bugün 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 harika bilgiler var, püf noktalar var, tarifler var, V T R'ler var. Bir araştırma yapılmış. Diyorlar ki yeni yıldan beklentiniz ne? iki bin yirmi bir yılında hayatınızda neyi değiştirmek istiyorsunuz?
Kiloları.
Beslenme alışkanlığı mı?
<laughs> Kiloları.
Birincisi kilo vermek, ikincisi daha çok hareket etmek, üçüncüsü sağlıklı beslenmek, dördüncüsü sigara, sigarayı bırakmak, beşincisi de para biriktirmek.
Hmm, beşte mi kalmış para?
Beşte kalmış para biriktirmek.
Gördün mü bak.
Demek ki biz sağlığımıza kavuşmak için öncelikle fazla kilolarımızdan hızlıca ve sağlıklı bir şekilde kurtulmamız lazım. Bunun için de muhteşem püf noktaları var sizler için.
Hadi bakalım. Vallahi merak ediyoruz. Bugün yine bize kutularda neler anlatacak. Ama onun öncesinde Baharatçılar Çarşısı'na mı gittin sen?
Evet,
Ay.
Bak.
sizler için.
Cansın. Teşekkür ederiz. Bakalım Doktor Ayça Kaya Baharatçılar Çarşısı'nda neler yaptı?
Doktor Ayça Kaya, yemeklerin olmazsa olmazı hem tat hem de şifa veren baharatları mercek altına aldı.
Özellikle zayıflamak isteyenler neyi seçecekler? Kırmızı biberi, acı kırmızı biberi ve karabiberi seçecekler. Özellikle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, canı çok tatlı isteyenler. Gelelim mide problemi yaşayanlara, hazımsızlık çekenlere.
Daha önce sağlıklı bir öğünde hangi yemekler tüketilir sorusuna yanıt arayan, ekmek seçiminden kuru yemişe, sağlıklı beslenmenin sırlarını anlatan obezite, metabolizma ve iç hastalıkları uzmanı Doktor Ayça Kaya bu kez de baharatların sağlığımız için önemine dikkat çekiyor.
Bu sefer konu baharatlar. Çoğu zaman baharatları hiç farkında olmadan yemeğimize lezzet versin, süslemek için kullandığımız maddeler. Ama farkında olmadan kullandığımız bu maddelerin vücuda öyle büyük sağlık etkileri var ki say say bitmez.
Baharatların en önemli özelliği kalorilerinin oldukça düşük, faydalarının ise oldukça fazla olması.
Bir kere bunların kalorileri oldukça düşüktür. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İkincisi ise her bir baharatın vücuda ayrı ayrı bir faydası var. Yüzyıllar önce insanlar baharatı bilmezlermiş. Hindistan'dan ta Avrupa'ya kadar baharat yolları bile yapılmış. Ee, ve burada bu baharatlar Hindistan'da üretilip böyle Avrupa'ya geçerken ne anormal fiyatlara geçermiş. iki yüz altına bir kilo karanfil alırmış insanlar o zamanlarda. Şimdi bu kadar yakında bulunan bu baharatları iki bin yirmi bir yılında özellikle artık mutfaklarımızda daha sık kullanmamız gerekiyor.
Peki bu kadar önemli olan baharatlar nasıl hazırlanıyor?
Aslında bitkilerin ya köklerinden ya yumrularından ya çiçeklerinden ya da yapraklarından e, faydalı olan kısımları güneşte kurutulup farklı işlemlerden geçirilerek baharat şeklinde bizim mutfaklarımıza giriyor.
Bu baharatlar dediğim gibi kalorisi oldukça düşük. Yani gönül rahatlığıyla e, sofralarınıza koyabilirsiniz. Ancak hepsinin ayrı ayrı vücuda faydası var. Hadi bunları bir gözden geçirelim.
Evet, baharatlar hakkında genel bir bilgi edindikten sonra gelelim faydalarına. Zayıflamak isteyenler fazla kilolarından kurtulmak için bakalım hangi baharatı yemeklerinde kullanmalı?
Mesela özellikle zayıflamak isteyenler neyi seçecekler?
Hangisiyle başlayalım?
Kırmızı biberi, acı kırmızı biberi ve karabiberi seçecekler.
Hemen şöyle açalım.
Kırmızı biberin içerisindeki kapsaisin maddesi, e, karabiberin içerisindeki piperin maddesi, bunlar metabolizmayı hızlandırarak, terlemeyi arttırarak zayıflama konusunda çok büyük faydaları oluyor. Bunlar aynı zamanda antioksidan açısından son derece zengin, bağışıklığı kuvvetlendirmede de birebir.
Kırmızı ve karabiberin ardından sofralarımızda ihmal ettiğimiz zencefil ve zerdeçala geliyor sıra. Aslında onların da sağlığımız için çok önemli bir görevi var.
Aslında pek kullandığımız ve bildiğimiz bir baharat değil belki zencefil ve zerdeçal. Bunlar çok yüksek bağışıklık kuvvet sistemini kuvvetlendiren antioksidanlar içeriyor. Yaptığınız çaylarınıza, çorbalarınıza gerek taze gerek bu şekilde toz olarak birer çay kaşığı günlük miktarı geçmeyecek şekilde kullanabilirsiniz. Bağışıklık sisteminin bir numaralı dostu, kanser hücrelerinin vücutta gelişmesini önleyen en önemli iki baharat zencefil ve zerdeçal. Tabii her zamanki gibi porsiyon kontrolüne dikkat diyoruz. Bir çay kaşığını da lütfen aşmayınız diyoruz.
Tatlı krizlerine çözüm sağlayan bir baharat geliyor şimdi ekranlarınıza.
Tarçınımızı gösterelim. Nasıl da güzel bir kokusu var. Maskenin üzerinden bile geliyor. Ee, özellikle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, canı çok tatlı isteyenler, yapılan birçok araştırmada tarçının müthiş bir etki gösterdiğini biliyoruz. Yoğurdunuzun içerisine ekleyebilirsiniz. Tarçınlı sütler içebilirsiniz. Yediğiniz meyvenizin üzerine böyle bir çay kaşığı kadar tarçın ekleyebilirsiniz. Bu sizin tatlı yeme isteğinizi inanılmaz şekilde baskılar.
Bir de tabii kış günlerinin vazgeçilmezi salebin üstünde bol tarçın.
Hem günlük kalsiyum ihtiyacınızı almanızı sağlar hem de şeker ihtiyacınıza birebir çözüm olur. O yüzden tarçın da mutlaka sofralarda olsun.
Tarçının yanı sıra tatlı krizlerine çare olan bir diğer baharat da karanfil.
Karanfil aynı şekilde tatlı isteğini azaltmak için böyle yemeklerden sonra çok acıkanların mutlaka sofralarında olsun. Ağız kokusuna karşı birebirdir. Her yemekten sonra kişiler çiğneyebilir bunu. Ee, hani mutfaklarımızda yemeklerimizi lezzetlendirmek için, süslemek için kullandığımız bu baharatların ayrı ayrı vücuda inanılmaz faydaları var.
Mide şikayetleriniz mi var? Öyleyse Doktor Ayça Kaya'nın önerilerini dikkatle dinleyin.
Gelelim mide problemi yaşayanlara, hazımsızlık çekenlere. Nane ve rezene, anason ve tane kimyon, bunlar sindirim dostu baharatlar. Özellikle rezene, nane, Ee, özellikle böyle çok gazım oluyor, şişkinliğim oluyor, ödemim oluyor diyenler yemekten sonra birer yemek kaşığı rezene koyarak üzerine sıcak suyunu ekleyerek rezene çayı içerek bu şişkinliklerinden kurtulabilirler.
Nanemiz o tarafta.
Nane grip, soğuk algınlığı, böyle hafif ateşimiz yükseldiğinde nane çayları vazgeçilmezimiz. Yine mide dostu baharatlardan bir tanesi nane. Yoğurtlarınızın üzerine ekleyebilirsiniz, çorbalarınıza koyabilirsiniz, çaylarını yapabilirsiniz.
Doktor Ayça Kaya bu kez de kekiğin faydalarını anlatıyor.
Et yemeklerinin vazgeçilmezi benim için de kim şey e, kekiktir.
Kekik. Şimdi evet, kekik çok çok
Kekik etle birleşince tamam tadı güzel oluyor da.
tadı da güzel oluyor, vücuda da etkisi çok çok önemli. Çünkü kekik hem kan yağı yükselmelerini önlüyor. Yapılan birçok araştırmada kekiğin e, damar kireçlenmesini önlediğine dair bazı yayınlar da var. Sadece et yemeklerine değil, dediğim gibi her tür yemeğinizin içerisine kekiği güvenle atabilirsiniz. Mesela kekik çayı yine kan yağı yükseği olanlarda kekik suyu böyle Ege bölgesinde yapılır, damıtılmış bir şekildedir kekik suyu. O kekik suyunu akşam yemeğinden sonra dokuz gibi yarım Türk kahvesi fincanı üzerine biraz da su ekleyerek içtiklerinde kan yağlarını düşürmeye yönelik de e, iyi bir alternatif olabilir.